Hazreti Süleyman Peygamber Aleyhisselam'la Baykuş. Mimar Sinan neden inşa ettiği eserlerinde baykuş figürünü kullanmıştır? Bir gün Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın huzuruna bir baykuş geldi. Hazreti Süleyman'la baykuş arasında şu konuşma geçti. Ey baykuş, ben biliyorum ki arpa, buğday ve benzeri hububat yemezsin. Acaba neden? Baykuş, ey Allah'ın nebisi, Hazreti Adem'le Hazreti Havva o hububatı yedikleri için dünyaya sürüldüler. Ben de onun için yemem. Ben biliyorum ki sen su da içmiyorsun. Neden acaba? Ey Allah'ın peygamberi, Nuh Aleyhisselam'ın kavmi suda boğuldu. Ben de suya tövbe ettim. Peki niçin mamur yerlerde değil de harap yerlerde yaşarsın? Harap yerler Allah'ın mirasıdır, sahipsizdir. Ben insanların sahip olduğu binaya konmam. Harabelerde niçin ötersin? Ey dünya nimetlerine aldananlar! Bulunduğum harabeyi görüyor musunuz? Siz de bir gün bunun gibi harap olacaksınız demek isterim. Peki evlerin üstünden uçarken ne diye ötersin? Ne demek istersin bununla insanlara? Ey Ademoğlu, yazıklar olsun sana! Arkanda bu kadar isyan ve günah, önünde de bu kadar keder ve bela varken, nasıl dünya nimetlerinden lezzet alıp neşelendiğinize şaşarım. Niçin gündüz uyur da gece uyumazsın? Ey Allah'ın nebisi! Gündüz Ademoğullarının nefislerine uyup zulümlerinin çoğaldığı zamandır. Onlardan kaçarım ki zulümleri bana erişmesin. Gündüz uyurum ki onların yaptıklarını gözlerim görmesin. Ya sabaha kadar ne zikredersin? Ey insanlar! Uykunuzu ve gafleti bırakın artık. Ahiret için tedarik görüp azık hazırlayın. Sonra beni yaratan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim. Ey baykuş! İnsanlar seni uğursuz sayarlar. Halbuki senin kadar insana merhamet eden ve nasihatte bulunan yokmuş.
Geçmişten ibret almayanlar dert ders edinmelere vah olsun.
Allah, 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 Allah.
İşte unutmayalım ki biz de bu dünyada gelip geçici olduğumuzu düşünmeliyiz. İşte Hazreti Süleyman Peygamber aleyhisselamla baykuşla geçen konuşması. Bir baykuş bile bu dünyanın gelip geçici olduğunu, dünyaya aldanmamamız gerektiğini hatırlatırken, dünya sevgisi, dünya muhabbeti, dünyaya kapılmak niye? Rabbim bizleri kalbimizden dünya sevgisini söküp atıp, kendine layıkıyla kul olanlardan eylesin. Amin.